Smoke'lar varken oynaması gerekiyordu.
Bir takımın muhakkak karşılıklı baygınlar olur diye düşüncem var.
Solkay keyiflendi, atlıyor zıplıyor orada.
Valla yani şu an bu karşılıklı baygınlar olursa ki şu an artık Wildcats Nexus'a deneme yapacak.
Smoke'suz mu kafa atacaklar? Aa, Swain Silent'ı vurdu.
Swain bu arada Sylas'ı yakaladı.
Solkay!
İşte buradan Solkay'a bir fırsat var. Bu karşılıklı baygınlar olur diye düşünüyorum.
Karşılıklı Kane oynuyor.
Swain de yakalandı. Skor garantisi hızlıca alındı.
Swain Kane'i de vurdu.
Wild çok iyi cevap verdi bu arada o noktada. Şu anda Zuvov tek başına, Zuvov da uzaktan gelen mermilerle yakalanınca Wildcats Nexus'a 3.
İlk iki.
olarak veda ediyor. 9 skor. Sylas yerde, Solkay'ın tek fırsatı bu.
Sylas'ın skorunu çekebiliyor mu lan?
Bu ama kullanmayacak gibi. Kullanıyor.
Yani mesafe uzak biraz.
Yapma, ayıp olur o.
Sis bombası yalnızca bir tane kalmış. Bomba fırlatılıyor ileriye doğru.
Gördü kişiyi gördü.
Kisyu'nun olduğu kısmı tahmin ediyor şu anda.
Kafa gözüküyor mu lan?
O bölgeye doğru bir denemeleri var. Bir sis bombası açtı. Wild'in konumu çok iyi. Yani önünde korunma alanı var. Kisyu'yu bayabilirse o bombayla bir ihtimal.
Yok. Drop'a geçti. Kisu'yu bayamaz artık.
Yani şu anda Wild'da.
Yok. Yakalandı gibi Solkay.
Solkay bir yandan açık Kisyu'ya veriyordu.
Enti. Güzel.
Bir yandan Wild'a Kisyu'nu yakalamayı başardı ve galibiyet direkt bırak kadrosunda.
Enti enti. Nice. 6 puan oradan. Skor kaçtı lan bizde? 6 mıydı?
Çok kolay.
Hava yardım paketine doğru aracıyla geçmeye çalıştı.
Çok iyi hamle, çok iyi hamle.
Geçmeyi de başardı.
Falconist çok güzel yer aldı.
Bu bir şeyler çıkartmaya sebebiyet verebilir.
Bayağı güzel yer aldı.
Alanın ortasına şu anda en yakın isim Falconist. Üst tarafta Matic bombasını pişirdi. Falconist'e doğru göndermeye çalışacak. Bakalım yetişecek mi? Gönderdi bombasını.
Sekme.
Kısa, kısa kalacak.
Güzel.
Kısa kalacak. Yetişmesi zor gibi. Şimdi Storm'a doğru mermileri gönderiyor Matic.
Aman dikkat. Yani çok dezavantajlı diğer iki oyuncumuz.
Şimdi Falconist aracın arkasından bu arada ciddi hasar vermeyi başardı ama Gladiator oyuncuları da alanın ortasına doğru yaklaştılar.
Falconist oynar lan. Bomba. Güzel bomba. Helal lan dokunma.
Dokunma!
Dokunma, helal sana be.
Gönderdi bombayı, Easy'yi yere çekti. Oyuncu avantajı yeniden FUT KAOS tarafında.
Vur lan dokunma.
Falcon can bas. Bırak.
Helal lan dokunma.
Dokunma birebir pozisyonda karşısında Tixi var.
Sen var ya kralsın sen.
Storm Tixi'yi yakalamayı başardı.
Güzel.
Son isim arkada Matic.
Helal be.
O da yakalanıyor. FUT Chaos ilk Miramar'da galibiyet almayı başarıyor.
Yine bir şekilde açtı fight'ı. <laughs> Yemin ediyorum. Helal olsun.
Gün başında.
Şu an bu karşılıklı baygınlar olursa ki şu an artık Wildcats Nexus'a deneme yapacak. Swain bu arada Sylas'ı yakaladı. İşte buradan Solkay'a bir fırsat var. Bu karşılıklı baygınlar olur diye düşünüyorum. Swain de yakalandı. Skor garantisi hızlıca alındı.
White güzel oynadı. White güzel oynadı burayı.
White çok iyi cevap verdi bu arada o noktada.
White kimseyi rushlatmıyor üstüne.
Şu anda Zuvov tek başına, Zuvov da uzaktan gelen mermilerle yakalanınca Wildcats Nexus'a 3.
Aldı ya burayı. İyi, zaten 3 takım arasında puan dönüyor.
olarak veda ediyor. 9 skor. Sylas yerde, Solkay'ın tek fırsatı bu.
Bu ama kullanmayacak gibi. Kullanıyor.
Yani mesafe uzak biraz. Sis bombası yalnızca bir tane kalmış. Bomba fırlatılıyor ileriye doğru.
Ben olsam sisi atarım.
Kisyu'nun olduğu kısmı tahmin ediyor şu anda.
Abi kayaya geçerim.
O bölgeye doğru bir denemeleri var.
Daha öne atarım.
Bir sis bombası açtı.
Yo yo yo, bu imkansız.
Wild'in konumu çok iyi. Yani önünde korunma alanı var.
Zor.
Kisyu'yu bayabilirse o bombayla bir ihtimal. Yani iş şu anda Wild'da.
Uuu 7 aldı.
Yakalandı gibi Solkay.
Spotlandı.
Solkay bir yandan açık Kisu'ya veriyordu.
Güzel.
Bir yandan Wild'a Kisu'yu yakalamaya başardı.
Güzel. Ya iyi. Dünkü maçların aynısı dönüyor hemen hemen. Yani son kalan takımlar Türk takımları.
Falconist hava yardım paketine doğru aracıyla geçmeye
Geçti mi?
Çok iyi hamle, çok iyi hamle.
çalıştı. Geçmeyi de başardı.
Bu bir şeyler çıkartmaya sebebiyet verebilir.
Geçti ama bombası varsa Matik'in sıkıntı.
Alanın ortasına şu anda en yakın isim Falconist. Üst tarafta Matik bombasını pişirdi.
Oldu işte. 4 tane daha var.
Falconist'e doğru göndermeye çalışacak. Bakalım yetişecek mi?
Gitmez ya.
Bombanın patlamasını öyle diğerlerine atar büyük ihtimalle.
Gönderdi bombasını.
Sekme.
Kısa, kısa kalacak, kısa kalacak.
Güzel.
Sektirirse
Yetişmesi zor gibi. Şimdi Storm'a doğru mermileri gönderiyor Matik.
Aman dikkat.
bunlara niye alan gelmedi?
Yani çok dezavantajlı diğer iki oyuncumuz.
Şimdi Falconist aracın arkasından bu arada ciddi hasar vermeyi başardı ama gladiatör oyuncuları da alanın ortasına doğru yaklaştılar.
Adam öyle vurabilmeli lazım onları. Onlarda da bomba varmış gerçi, tamam. Güzel.
Harikasın balım.
Dokunma!
Dokunma, helal sana be.
Gönderdi bombayı, Easy yere çekti.
Dokunma çok güzel bomba.
Oyuncu avantajı yeniden Futkaos tarafında.
Falcon sinyali çok adama. Dokunma, kaybetme onu.
Bırak
Çok güzel win.
Dokunma birebir pozisyonda karşıda Tixi
Adamsın lan.
Sen var ya
var.
Win win.
kralsın.
Güzel.
Skor Tixi'yi yakalamayı başardı.
Zor pozisyon aldılar, tebrikler.
Var isim arkada Matik, o da yakalanıyor.
Şu an full fokus buraya odaklanalım.
Muhakkak ki karşılıklı olur diye düşüneceğim.
Çok önemli maç. Çok önemli skor. Her win'e 50 katıl aboneliği diyenler var chatte.
Aa, araca bindiler. Ya Allah bismillah.
Bakalım gerçekleşecek mi?
Allah.
Wildcats Nexus'a deneme yapacak.
Abi yapma be.
Aman.
Yapma be.
Swain bu arada Sylas'ı yakaladı. İşte burada
Nasıl bayıldı ya?
Yapma be.
fırsat var.
Kutu arkası değil miydi?
Bravo. Bravo. 2-2.
Aferin oğlum kis. Bir tane daha.
Swain de yakalandı.
Geldi.
Geldi. Vurdu.
Adamsın be.
Vurdu.
Helal olsun lan.
Vurdu.
Helal olsun lan.
Vurdu. Bas.
Adamsın.
Bas. Bas.
Evet.
Bas. Geliyor. Geliyor. Özlemiyle yanıp tutuştuğumuz win geliyor. Hocam 2v1 rakip sağlam. Solkay var karşınızda. Türkiye'nin en iyi acillerinden birisi. Bitmedi daha. Bir dakika daha, bir dans daha. Basa basa vura vura yaz. Yaz, çok özledik yaz.
Bravo.
Haftalar oldu win almayalı yaz. Geliyor.
Hadi alalım şunu. Hadi.
Hadi ikinci gün laneti kırılıyor.
Hadi ikinci posta inşallah.
İkinci gün laneti kırılıyor baba.
Hadi be.
Gördü. White gördü.
Tara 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 tara.
White gördü. Çekti. Çek.
Hadi hadi hadi.
Bas. Aa!
İşte bu be.
Adamsınız lan.
Aa!
Bravo beyler.
İşte bu be.
Aa! Aa!
Elinize sağlık be. Verdi mi müziği?
Oh be sonunda be.
Bravo takım. Bravo çocuklar. Sonunda ikinci gün laneti inanılmaz bir winle kırılıyor. Oyna!
Çok iyi hamle.
Geçmeyi de başardı.
Çok iyi hamle. Çok güzel yer abi.
Bir şeyler çıkartmaya sebebiyet verebilir.
Oynar oradan.
Alanın ortasına şu anda en yakın isim Falconist.
Şimdi keşke Storm'u da alsaydı.
Üst tarafta Matik bombasını pişirdi.
Abi o
Falconist'e doğru göndermeye
Bombayı da denk
bombalar sıkıntı ya.
çalışacak. Bakalım yetişecek mi?
getirirsen ama var ya.
O bomba sıkıntı.
Gönderdi bombasını.
Çok zor ya.
Kısa, kısa kalacak, kısa kalacak. Yetişmesi zor gibi. Şimdi Storm'a doğru mermileri gönderiyor Matik.
Yetişmez.
O Storm düşecek büyük ihtimalle.
Aman dikkat.
Abi vurdurtmamalar lazım.
Yani çok dezavantajlı diğer iki oyuncumuz.
Matik şov yapıyor yine. Evet Falconist, oyun sende bitiyor baba.
Şimdi Falconist aracın arkasından bu arada ciddi hasar vermeyi başardı ama gladiatör oyuncuları da alanın ortasına doğru
Oyun sende bitiyor. Oyun sende. Matik inecek. O Matik aşağı inecek. O Matik aşağı inecek.
Aha güzel.
yaklaştılar.
Bitti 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 bitti.
Dokunma! Gönderdi bombayı, Easy yere çekti.
İnmesi lazım.
Matik aşağı inecek, indi.
Oyuncu avantajı yeniden
Gel abi, canını doldur.
Çok iyi bomba.
Falconist canını doldur.
Falcon can bas.
Aha bitti. Bitti, bravo.
Aferin sana be.
Al bitti onun da çok iyi abi.
Bitti bitti bitti.
Helal
Güzel.
Evet, tutundular.
Güzel. Bir tane oyun, bir hamle bak, bir hamle yaptılar win abi. Bir hamle.
Evet.
Hava yardım paketinin oraya bir geçilebilirse belki bir ihtimal.
Win ya geliyor win.
Şimdi onu deniyoruz.
Evet, Falconist hava yardım paketine doğru aracıyla geçmeye çalışıyor.
Falcon güzel yer aldı. Storm kitini basıyor.
Çok güzel yer aldı. Alan bitirecek çünkü.
Geçmeyi de başardı.
Bu bir şeyler çıkartmaya sebebiyet verebilir.
Bombası yoktur. Bombası yoksa Falcon güzel açı aldı.
Alanın ortasına şu anda en yakın isim Falconist.
Hayır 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 hayır. 4 bombası var.
Üst tarafta Matic bombasını
Hayır.
4 bomba ne
pişirdi.
Abi o
Falconist'e doğru göndermeye
ya?
kadar şanslı olamazsın.
çalışacak. Bakalım yetişecek mi?
Bu alana.
İyi gelmedi bomba.
Gönderdi bombasını.
Çok tutuyor elinde.
Tek mi?
Kısa, kısa kalacak, kısa kalacak.
Ama
Yetişmesi zor değil. Şimdi Storm'a doğru mermi gönderiyor Matic.
Storm'u görüyorlar. Storm da onları görüyor.
biliyor yerini.
Çok dezavantajlı diğer iki oyuncumuz.
Aynen biliyor yerini. Çok iyi.
Falcon burada darlıyor.
Çok güzel aslında.
Storm hadi evlat.
Arkasından bu arada ciddi hasar
Çok iyisin Storm.
Ver oradan.
vermeye başardı ama Gladiator oyuncuları da
O bomba, o bomba.
Falcon attı o bombaya geldi.
alanın ortasına doğru
Çabuk
Çok iyisin lan
yaklaşıyorlar.
dokunma aldı.
dokunma.
Kuma!
O
Kitini bas abi.
Gönderdi bombayı,
bomba çok iyi.
Kitini bas. Çok iyiyiz.
AG'yi yere çekti. Oyuncu avantajı yeniden
Helal sana.
Bas bırak.
Helal dokunma mısın be?
Dokunma. Çok iyisiniz lan.
Helal lan size. Helal lan size. İşte bu.
Attın lan onu.
Başardı
İşte bu be. İşte bu be.
Elinize sağlık.
Matic o da yakalanıyor.
İşte bu be.
Çok güzel.
Kaos
Bize ihtiyacımız olan şey buydu.
İşte bu. Uğurlu gelecek dedim. İki tarafı da izliyoruz.
Şükürler olsun, aldık o win'i.
Hem kendi takımımızı hem orayı.
Aynen öyle. İhtiyacımız olan şey buydu.
İşte bu be.
Haydi galibiyet gelsin dedik, bizleri kırmadılar.
Onu da aldık.
Siz adamsınız
İlk yarılarda
Helal lan çocuklar size.
adam. İşte bu.
Vallahi kara kellem çözdü işi.
Helal size.
Değil mi?
Mükemmel ya.
Vallahi dokunma çözdü işi.
Harikaydınız çocuklar
Helal
Dokunma çok iyi.
ya.
olsun. Vallahi helal olsun.
Harikaydınız be oğlum.
Az daha maç gidiyordu.
Uğurlu gelecek dedim.
Yani
İki taraftan da
Ellerinize sağlık.
dokunma bu arada ciddi ekstra yaptı.
ikimizin gözünde de izlememiz
Hani
Güzel güzel güzel.
efsane olacak dedim.
pozisyon 4'e 3 iken bizde
İşte bu.
Yüzler gülüyor.
gibiydi.
Nice
Ama
Dokunma gidiyor konuşmaya.
adamım. Nice adamım.
sonra bence onlara geçti.